Selamünaleyküm arkadaşlar. Kıymetin Hünerleri kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı, mutlu, sağlıklı, huzurlu günler dilerim. Bir gün başlangıcı dilerim inşallah. Arkadaşlar bu kanalı ben yeni açtım. Bu Kıymetli El İşleri kanalının eki. O kanal da benim. Bu kanalı öyle bir uğrası için açtım arkadaşlar. Bugünlerde oya atacağım. İleriki zamanlarda evi taşımayı düşünüyorum. Taşıyınca vlog falan çekmeyi düşünüyorum. Şimdilik arada bir oya atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Herkesin desteklerini bekliyorum. Böyle bir Bismillah diyelim, kanalımıza ilk başlangıcını başlayalım arkadaşlar. Bugün böyle bir değişik güzel oya çektim. Böyle dağların arasına arkadaşlar böyle elimden geldiği kadar bir şeyler atmaya çalışacağım. Yemek olsun, ev işi olsun. Her işten atmaya çalışacağım inşallah. Bunu nasıl yapıldığını göstereyim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Zil işaretine tıklayarak attığım oyalardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Buradan hemen başlayalım arkadaşlar. Ben iki tane renk kullandım. Sarıyla mor kullandım. 2, 4, 6, 7. Arasına arkadaşlar 7 tane böyle tığ battısı yapıyorum. Üçer tane kenarlarda bırakıp ortasına çiçeğini oturtturuyorum. 5 tane bu dağımızın altı. Şimdi buradan 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buraya tutturdum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buraya 5 tane tığ battısı yapacağız. İnşallah hayırlı olur arkadaşlar. Herkesin için, benim için de. Allah'ım her işimizi hayra çevirsin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 5 tane tığ battısı yaptım arkadaşlar. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar buradan çeviriyorum. Buradan 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buraya giriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu sırada 4 tane kalıyor arkadaşlar.
Şimdi buradan 3 tane zincir çektim. Tekrar çeviriyorum. 1 3 tane zincir çektim buraya. Şimdi 3 tane kaldı arkadaşlar. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Bir tane kaldı arkadaşlar. Buradan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çektim. Buradan bunun yanındaki tığ battısına 10 tane zincir çekip buraya tutturdum arkadaşlar. Ben yazmam 2 zincirle tığladım. Yazmam cenk. Böyle tekrar buradan 1 2 3 tane zincir çekip buraya giriyorum. 3 tane zincir çektim, buraya giriyorum. Buraya 7 tane üçer zincir çekerek tığ battısı yapıyorum. 1 2 3 7 tane tığ battısı yaptım buraya. Şimdi bir tane sarıyla yaptık arkadaşlar. Böyle. Bir tane de pembe yapalım. Ben mor ipimi bulamadım arkadaşlar. O kadar karışık ki yazma ip evin içi. Buradan arkadaşlar bu iki tane, üç tane burada bırakıyorum dördüncüye. Buraya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 3 kere doladım. Tekrar dibine giriyorum buradan. Önce bir, sonra 2, 2 yukarı çıkıyorum. 2 tane zincir çektim.
Buradan arkadaşlar bunun içine 1, 2, buradan parmağınız üstüne koyun ki arkadaşlar hepsi bir eşit şekilde olsun. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane böyle tığımıza biriktirdim arkadaşlar. 13.'yü bu dibine tutturuyorum buraya. Buradan böyle alıyorum. Bunun hepsini bir çekiyorum. Hepsini bir çektim buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bunu çeviriyorum. Buraya giriyorum. Buraya. Buradan rahat dönülmek için bir tane zincir çektim arkadaşlar. Buradan iki tane zincir çekiyorum. Buradaki zincirimizin içine buraya giriyorum. İki tane zincir çektim. Buraya girdim. İki tane zincir çekiyorum. İki zincir buraya giriyorum. İki tane zincir. Kaç tane yapmışım? 2, 4, 6, 7 tane arkadaşlar. Tekrar buradan tığıma 3 kere doluyorum. Buradan dibinden arkadaşlar buradan alıp önce bir, sonra 2, sonra 2, 2 yukarı çıkıyorum. Tekrar 3 kere doladım. Aynı yerden ikişer ikişer yukarı çıkıyorum. Tekrar buradan arkadaşlar iki tane zincir çektim. Tığıma doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. 12 tane tığıma çoğalttım arkadaşlar. 13.'yü buraya dibine tutturuyorum. Buradan hepsini bir çektim. Buradan böyle büzüştürmeden buradan çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamı çeviriyorum. Buraya giriyorum. Buraya. Tekrar buradan 2 tane zincir çektim. Buraya içine. 2 tane zincir çektim buraya.
3 4 5 6 7 tane arkadaşlar iki zincir çekerek tığ battısı yaptım. 1 2 3 4 5 5 tane zincir çektim arkadaşlar. Tekrar buraya yeşilimizin içine buraya giriyorum. Buradan ipimi yaktım arkadaşlar. Çok güzel bir motif oldu. Böyle seyrek derseniz arkadaşlar ben buralarına üçer tane bıraktım. Siz ikişer tane bırakabilirsiniz. Ben yapsam iki tane bırakırım. Biraz daha sık oyayı seviyorum ben. Böyle arkadaşlar. Kanalıma bu abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kıymet'in Hünerleri, Kıymet'in El İşleri kanalının ek kanalı bu. Herkesten desteklerini bekliyorum arkadaşlar. İnşallah beğenir siz de yaparsınız. Yapanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah.